Balıkesir'in Manyas ilçesine 5 kilometre uzaklıktaki Ketenlik Deresi, bir kez daha çevre kirliliğiyle gündemde. Manyaslı vatandaşların özellikle iyi havalarda piknik yapmak için tercih ettiği derenin üzeri, iddialara göre hayvan dışkıları ve deterjan kalıntılarıyla kaplandı. Bu durum, hem çevre sakinlerini hem de doğayı tehdit ediyor. Kırsal Cumhuriyet Mahallesi sınırlarında yer alan derenin, Balıkesir merkez mahallelerinde bulunan ahır ve kümeslerin yıkanması sonrası kirletildiği öne sürülüyor. Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Mehmet Özbek, derenin her yıl aynı kirlilikle karşı karşıya kaldığını belirterek, dereyi kirleten atıklar yüzünden balıklar zehirlendi, hayvanlarımızı sulayamaz hale geldik, dedi. Doğal güzelliğiyle bilinen Ketenlik Deresi'nin bu durumu, çevre halkı ve doğaseverlerin tepkisini toplarken, çevre kirliliğinin önlenmesi için daha sıkı tedbirler alınması gerektiği ifade ediliyor.